Malatya'da altı Şubat depremleri sonrası konutlarda yaşanan hırsızlık olayları konteynerlara kadar ulaştı. Hırsızlar bu kez konteynerlara dadandı. Bu hırsızlık olayı da Malatya kent merkezinde kasap pazarı olarak bilinen bölgede meydana geldi. İddiaya göre depremler sonrasında oluşturdukları konteynerlerde satış yapan iki esnafın iş yerinde belli aralıklarla hırsızlık olayları meydana geldi. Son olarak yaşanan olay anları güvenlik kameraları tarafından an be an kaydedilirken hırsızlık zanlısının rahatlığı ise pes dedirtti. İş yerinde bir miktar ürünleri çalınan esnafsa kent merkezinde son dönemlerde hırsızlık olaylarının arttığını belirterek tedbir alınmasını istedi.
Dükkanımız vardı. Dükkanımız yıkıldı. Biz kendi imkanlarımızla konteyner yap yapmaya çalıştık. İşletmemize devam etmek istiyoruz. Ama bu aralar hırsızlar buraya dadandığı için çok zorluk çekiyor.
Üç kere hırsız girdi. Şurada arabayı patlatıyor burada. İçeri giriyor. Artık güvenlik olmama nedeniyle işte ya adam gece, gece saat ikide üçte malzemesini alıp gidiyor.
Yerimize hırsız girdi. Biz daha önce e, iki tane dükkanımız vardı, yıkıldı. Sonra kendi imkanlarımızla konteyner yaptık. Devletten de yani odalardan da çok başvurduk. Hani e, konteyner çıksın, biz oralara gidelim diye ya da kendi konteyner alalım diye kendimize. Konteyner vermediler. Vermedikleri gibi neyse kendi imkanlarımızla ekmeğimizi çıkarmamız için konteyner yaptık. E, sonra burada iki üç defa hırsız girdi.